Merhaba arkadaşlar. Bugün Please Donate oynayacağız. Ben de önce bana 112 Robux başladı. 66 Robux olarak geldi bir hafta içinde. Abi böyle kostüm aldım. Diğer şeylerim de var. Şimdi biraz gezelim. Da vallahi yağmur oluyor. Çıkmaya uğraştı lan. Şuradan bas şöyle. Şöyle geldik arkadaşlar buraya, bakın ışın çıkarıyoruz. Ondan şuradan. Şuradan. Şöyle geçelim. Arkadaşlar burada size bir şey söyleyeceğim. Şimdi buradan week, yani bu kostümü bilenler var mı yani? Bu alt değil de üst kostüm. Üst şöyle. Arkadaşlar bu aslında Weak Hero Class bir filmi de bilenler var mı? Weak Hero Class 1. İşte oradaki bir tane ana karakterin üst şekli bu. Sağ eli, bu da bizim sağ elimiz. Şöyle bakarsanız sağ. Orada eli kırıktı. Birinci sezon son bölümde miydi? 7. bölüm mü neydi? İzleyenler için şöyle kravatı falan vardı. Çok benziyor. Sen ona benzettim. O yüzden bunu satın almayı tercih ettim. O zaman bayağı Robux'um vardı. Şimdi kimsenin yanına gidip dilenmeyeceğiz. Yerimize bekleyelim de burada kaç kişi var lan? İyi varmış. Ben göremedim de. Şu tarafta mı var lan? Ben az önce bu sunucudan çıkmadan önce bu burada değil miydi lan? Anam. Aa, çok güzel olmuş. Doğru şeyli. Arkadaşlar kimle geliyor diye şey etmeyin. Buradan geliyorsunuz. Allah, herkes Robux var. Herkes Robux var. Arkadaşlar biz böyle zengin bir sunucuya gidelim. Buradan
İstanbul'da herkesin gidemediği adaya 8 saat yüzme turuna katıldık. Bizi kıyıdan aldıktan sonra adaya doğru yola çıktık.
bizim arkadaşımın olduğu sunucu.
Öğlen yemek sadece 1300 TL. Adaya yaklaşınca benim heyecanım daha da çok çoğaldı.
Şöyle sunucuda araç tutalım.
Dağıtıldı. Adaya geldiğimizde Bir anda kendini suya attı.
Zengin bir sunucu seç.
Plajlarda sadece şezlonglara 1000 TL alıyorken burada yüzüyorsun.
Şöyle bir bakalım.
Karnımızı doyurduktan sonra
Şurada hep şeyler var.
birçok plajda hastalık olduğu için böylesi beni rahatlattı.
Orada 5 kişiden sadece birini kötü gördüm ama. Neyse arkadaşlar, ben bu arada şunu düşünüyorum. Size de isterseniz siz de bana Robux bağışlayabilirsiniz. Nasıl olacak diye sorarsanız. Şimdi benim adım oyunda iki kişi çıkınca gireceğiz. Şimdi ben yazarım şeyini, onun açıklamasına. Açıklamaya bana başlamak isterseniz açıklamaya bakabilirsiniz. Yani adımı yazarım şimdi de bir kere söyleyeyim. Direkt ezberleyenler için. Bir kişi kaldı işte. Muhammed alt tire Muhammed M U H A iki tane M M M sonra E D. Böyle Muhammed, yani Muha, sonra iki tane M var, sonra Ed. Giriyoruz. Sonra alt tire 1982 7336 27. Adım böyle. Aa, burada yazdığı gibi değil. Ben adımı değiştirdiğim için normal adım öyle. Şuraya kuralım. Kurduk valla. Ben açıklamada yazacağım. Selam. Ne bekliyorsun lan? Başlayacaksın. Bağışla valla. Kardeşim bende Robux yok. Burada bağışlamış olarak gözüküyor da ben bunları harcadım. En sonunda birine bağışladım zaten parayı. Aga ben bir kere bağışladım. Herkes benim üstüme çullandı Allah'ım. Mi donas diyor. Aga benim param yok. Anlamıyor musun? Aga Allah bu ne? <laughs> Bu ne ya? Bu ne Allah'ım? Adam burnu yok olmuş. Adam mutasyon geçirmiş. PUBG oynuyor mu lan, kafana tencere geçirmiş. Tavaydı ama neyse. Sen Johan mısın? Bunu nasıl aldın am? Afet. He, üsttekiymiş lan. 11. Bunda kaç başlamış? 375 iyi başlamışlar. 70. Aa, bizim arkadaş. Ha, yok lan değilmiş. Lida bu.
Donate. Arkadaşlar herkes şöyle diyor. Hayalimdeki avatarı şey etmek istiyorum falan. Ben sadece bir tane saç istiyorum, o kadar. Onun için 65 Robux lazım. Böyle bir 150 Robux yeter. Çünkü neden söyleyeyim arkadaşlar. 150 Robux başladığınızda annem eksik geliyor ya, ondan. Bana biri 112, yani topla topla 112 Robux oldum. Hepsinde 66 olarak geldim. O yüzden 150 de daha iyi olur. Allah'ım şuna bak ya. Hani 150 Robux şey etmeyi diyorsa. Arkadaşlar ben siz bana istek atın. Ben sizin isteğinizi kabul ederim. Burada gelen bütün istekleri kabul edeceğim bu arada. İsteyen gelip bu arada linçlemeyin. Ben sadece yani YouTube videosu çekip hele yapmaya çalışıyorum. Oğlum oğlum. Dileniyorlar Allah. Çoğu benim bugün doğum günüm, kardeşimin dün doğum günüydü falan. Direkt kandırıyorlar. Bazıları diyor ki hayalimdeki avatarı yapmak istiyorum. Biri diyor ki hayalimde olan şöyle bir şey var, bilmem ne. Bir oyunda Robux harcamam lazım, bilmem ne falan. Bir sürü şey yapıyorlar. Bizim standımız nerede?
Aklımda birçok fikir var ama size çiçek marshmallow olanı gösteriyorum.
Alttaymış.
Başta bunları nasıl yapıştıracağımı düşündüm ama daha sonra küçük kürdanlarla kullanmaya karar verdim.
Stand burası.
Bence çok şeker oldu. Ve partilerin vazgeçilmezi gözlük süsleme.
İşte benim en sevdiğim kostüm bu. Bunu değiştirmeyeceğim.
Boncuklarla süsleme etkinliği yapabilirsiniz.
Sonraki videoda başka bir şeyle girerim belki.
Biz partimizde full etkinlik yapıyoruz bu arada. Mesela şişe çevirmece panosu hazırlayacağız. Parti için çok heyecanlıyım. Eğer sen de katılmak istiyorsan açıklama
En çok alt aldım. Bir iki tane aldım üstten. Bu var, bir de Real Madrid şeyi var.
Siz ne yapmıştık biliyor musunuz? Bir gün annelerimizden gizlice
Please don't at me. Hey. Arkadaşlar şu. Ben her zaman bağırırım bağırırım. Bana kimse Robux atmaz. En sakin AFK olduğum zaman atıyorlar. Çok saçma. Ben bir tane Arap geldi arkadaşlar, bak şöyle. Geldi benim orada durdu. Robux gönderdi. Sonra giderken bir baktım bende Robux geldi. O zaman avatarım aşırı kötüydü ya.
Arkadaşlar var ya, ben bu avatar yapmayı nerede öğrendim söyleyeyim mi? Şu avatar kısmı var ya. Orada eskiden avatar yazmıyordu. 1-2 yıl önce ya da 2-3 mü ne? O zamanlar avatar yazmıyordu avatar kısmının. Ben kuzenimle
Ünlü makyaj markası Kiko'ya reklam çekimi yaptık.
oyun oynuyordum bir tane.
Muhammed Emin. Hadi yatacak. Ne?
Arkadaşlar özel bir işim çıktı. Oradan oyun oynuyorduk. Böyle pizza, korkunç pizzacıdan kaç gibi bir oyundu. Adını pek hatırlayamadım. İşte onu oynarken adını söyledim.
Hadi yatıyor mu? Hasan hadi.
Arkadaşlar ben kuzenime sordum. Sen bu avatarı nasıl yapıyorsun diye. Ben o zaman bacon'ım. Bacon şeyiyle geziyorum her tarafta. Nasıl yapıyorsun dedim. Söylemem dedi. İlk başta sonra ikna ettim. Oyundan çık dedi. Tamam, ben de çıktım. Oyundan çıktıktan sonra
Yastık mı aldın sadece?
orada altta bir tane avatar yeri varmış. Eskiden yazmıyordu, ondan bilmiyordum. Avatar yeri varmış, oraya tıkladı. Ben de bir anda avatara geçtim. Burası ne lan falan filan. Neyse arkadaşlar, kimse baş yapmadı valla. Yaptığımı da bilmiyorum. Evet, kimse baş yapmamış. En son 112 idi. Görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.